Fonksiyonun tersini istemiş bizden. Yalnız bu bir parabol. Parabol olduğuna göre nasıl bir yol izlememiz lazım? Şimdi ona bakalım. Ne yapacağız? Hemen bir tanım kümesine bakacağız. Fonksiyon sorusu gördüğümüz zaman ne olursa olsun önce neye bakmamız lazım? Tanım kümesine bakmamız lazım. Bu bize ne anlatıyor? Hemen bakalım. Öncelikle bu parabolün tepe noktası yani R'sine bakarsak eğer eksi b bölü iki a'dan ne geldiğini göreceğiz? üç geldiğini göreceğiz. Şimdi bakın sınırda nereye kadar? üçe kadar. Yani parabol sadece şu kısmının tersini istiyor bizden. Şurası üç olsun. Bu kısmın tabi bu da nedir? Açık olacak. Şurayı da açık yaptık. Bunun e, tersini istiyor bizden. Zaten diğer taraf olmuş olsaydı, yani şurayı da böyle çizmiş olsaydık tersini alamazdık. Neden? Birebir örten değil çünkü. Birebir örten olması gerekiyor tersini alabilmek için. Peki devam edelim şimdi. Bunun tersini bulabilmek için yapmamız gereken şey bunu tam kareye benzetmek. Normalde amacımız neydi? X'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakmak istiyorsak eğer ikinci dereceden, üçüncü dereceden ifadeler varsa ne yapacağız? Ee, ya tam kareye ya tam küpe benzetmeye çalışacağız. Tam kareye benzetmek için x kare var. Eksi altı x var. Artı yanına ne diyeceğiz? dokuz diyeceğiz. on altıya tamamlamak için de artı yedi dedik. Şurası ne oldu artık? X eksi üçün karesi y eşittir artı yedi gibi bir şey oldu. yediyi diğer tarafa attık. Y eksi yedi eşittir x eksi üçün karesi. Sonra iki tarafında ne yapıyoruz? Karekökünü alıyoruz. Şimdi buradan sonrası biraz önemli, dikkat edelim. Burada karekökler gidecek ama ne kalır? X eksi üçün mutlak değeri olarak kalır. Buna dikkat edeceğiz. Eşittir y eksi yedinin karekökü olarak geldi. Peki mutlak değerden nasıl çıkaracağız? Ona kim karar verecek? X yerine yazdığımız değerler karar verecek. üçten küçük değerler vereceğimiz için burası ne olacak? Eksi ile çarpılıp çıkacak. Yani üç eksi x eşittir y eksi yedinin karekökü diye yazacağız. Hala x'imiz yalnız kalmadı. Buradan x'i yalnız bırakırsak x eşittir üç eksi kök içinde y eksi yedi deriz. Daha sonra x gördüğümüz yere f eksi bir x, y gördüğümüz yere de x yazarsak eğer aradığımız sonucu bulmuş oluruz. üç eksi x eksi yedi geldi. Neredeymiş? üç eksi x eksi yedinin karekökü C şıkkında varmış deriz.